Satıcı grup bana davet Daviyete. Davetiye yolladı. Dediler ki gel kapışak. Veya aynı takıma düşersek kapışmak yerine barış da elde edebiliriz dediler ve kabul ettim. Oyun dünyanın en basit oyunu. Bloklara vuruyorsun. Eğer blok hasar yiyorsa adamdır.
Kanka ben üstüme basıyorum şu an.
Basmayın, basmayın çocuğun kafasına.
<laughs>
Şş, arkana bak, arkana bak. Gel bare yas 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 yas. Kare.
Sen be, ben olduğumu nereden anladın?
Mal üstünde ismi yazıyor çünkü.
İsmin yazıyor kanka. <laughs> Oha, içinden geçtim adamın.
Oha oha oha.
Vallahi.
Zınk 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 zınk. Tamam, Talha'yı öldürdük. Aa, Berke öldürmüş. Şey Ber bir de yanımızda Berke diye bir Kürt var. İşte Berke de iki dakikalık videodaki. Ama onun sesi yok. Çünkü öyle istedik. Aha, T N T gördüm.
Çünkü mutele.
Çünkü çok boş yapıyor ya.
Çünkü biraz boş.
Son göster.
Oha, avcıyı kesiyor lan T N T. Oha, <laughs> o kim lan? <laughs>
Keser keser. Bir tane biri vardı burada Berke. Haberin olsun. Bak Berke şu.
Kaç dakika var oğlum? beş dakika var daha. Oo.
Baba baba. Lan ne yapıyorum ben?
beş saklanan kalmış.
üç zaman iki kazan.
Zaman kötü, kolla zaman. Salla.
Aa, buldum bir tane. Dur. Hadi bakayım, kolaydı.
Ana ya kim vurdu beni?
Tövbe station, Allah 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 Allah, tövbe tövbe.
Ya tövbe tövbe, seviyesiz.
Cin çık cin çık. Cin çık Allah cinne tövbe.
Seviyesiz ya. Küfür ediyor bak ya. T N T'ydin değil mi sen? Ben gördüm de bulamadım seni.
Kanka şeydim.
Kazan.
Kuyu şey var ya, ha kazan.
Kanka T N T'den kazana dönüştün sen, biliyorum onu.
Yok kanka T N T'den dönüşmüyorum. Ben hep kazandım.
Havada bir T N T vardı, o sen değil miydin yani?
Yok kanka aşağı
Çay.
Aa bak saman geliyor. Bir tane T N T'ye özel harekat yolladınız ya.
bana. Bordo bereli gibi adam bu ne?
Aa şu abi işte attım aşağı. Hadi Kotika.
Allah hoca.
Yeah, yendik.
Kafa that.
Sizing var, Berke var, ben varım, evet. Son iki üyemiz.
Vyson var, Gaya Gaya da var, tamam herkes tam.
Tamam, herkese aynen.
Bütün landı.
Arkadaşlar yo yoklama alındı. Ee, Berke üç lira göndermiş. Hocam mutemi açar mısınız demiş.
Samiye.
Ya Berke derse garip isimle girmeyecekti. Kimle yüzleş yazmış.
<laughs>
Eba'dan E- Eba nickname.
Bu videoya kaç kaç like gelmesini istiyor?
Bu videoya tam olarak dokuz yüz elli bin iki yüz bir like gelmezse amuda kalkıp şişeye oturacağım. Yani şişe bana oturmuş olacak.
Önümde bir tane saman koştu.
Saman mı kanka?
Saman.
İsmi Saman değil değil mi onun?
Oyun başla.
Saman.
Aa, aşağı atladı beni. Aşağıda iki tane e, rakip görüyorum. Biri kazan.
Takla Saman.
Diğersi T N T. Şurada bak, şu öldü. Sen de öl, sen de öl. Zınk sen öl. Bir tane kaldı. Hadi bakayım. Bir tane karpuz kaldı. Başka yok.
Aa burada. Aa tipini. Lan gel lan buraya. Vallahi buldum. Allah çarpsın, bana gelin. Burada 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 burada. Yeah! Yeah! Ve bobinler sevinç dansını yapmaya başlar. Talha'yı ve Berke'yi de gördüm, evet ekip tam. Berke yok aslında. Berke sadece var. Ama yok. Paradoks. <laughs> Oley be, sonunda. Saman oldum. Ya kesin var ya, direkt öleceğim ya. Lan oğlum bu bug'a girdi, bu olmuyor bu. Aa yok lan, böyle iyi. Harbiden. Burada solid block'a dönüşemezmişim. Bak burada kesin öleceğim ya. O kadar belli oluyorum ki yani. Aa adam geçti gitti lan. Aa bak burada birkaç kişi var, evet. Bunlar benim ecelim. Evet bir arkadaşımı öldürdü. Arkadaşım umarım beni ele vermez. Nota bloğu.
Kanka yanına geleyim.
Aha.
Neredesin?
Aa kazan. Nota oldu. Aa girdiği yere bak. Impossible. Evet son beş dakikaya kadar mis gibi gelebildik.
Bunlar var. Çok garip değil mi?
Aha. Artık iyice çıldırmaya başladılar, evet. Arkadaşım bulamadı. Beni bulacak kesin. Oğlum o kadar belli olurum. Nasıl hiç göze batmadım ya? Aha hadi. Abi bakıyorsun bana, hadi. Bul artık. Hadi saka.
Neredesin söyle öyle.
Hadi kutaka. Hadi kutaka. Taka sika. Para. <laughs>
Ya.
Kaya'nın masası soldu yazık.
Abi su, su altında boğuluyoruz mu? Su altına gidebiliyoruz mu? Denediniz mi hiç?
T N T'ye dönüştü adam.
Boğuluyoruz.
Harbi mi? Lan oğlum suya giremiyoruz lan. Oğlum ben buraya plan yaptım. Geldim, o kadar suya giremiyoruz.
<laughs> Kaya yazık.
Tala ne yapıyorsun? Tala kafamı ezdin Tala. Tala çık çık lan üstümden. Bak Kaya da yanında. <laughs>
Kaya Tala oralara bak dayım, boşuna bakma.
Baktım.
Orospu çocuğu Şahin gel buraya.
O ben değilim oğlum. O Şahin değil lan, niye sövüyorsun? Kanka baka girdim, dur yapma ha.
Kanka sana doğru gelirse söylerim zaten. Adam samana dönüştü.
Yapma!
Amına koydum.
<laughs> Ya takıldım kayıp uçuyor hala ya.
Kanka yap. Kanka gerek yok, gerek yok. Aa bak bak bak.
Ya saman bak.
Aa, aa iki saman dur dur.
Burada başka saman var.
Tamam öbür samanı sen kovala. Takas eder. Ş Şahin mi bu? Şahinse de zevkle.
Evet. Evet doğru.
Gel lan.
<laughs>
Kaya fake'e gitti.
Ya bak oyun kastı ya.
Kayra yapma. Bak şurada başka saman var oğlum, git ona dalaş.
Şimdi Volkan'a mı döndüm ben?
Aynen aynen aynen.
<laughs>
<laughs>
İki dakika daha koşarsam kazanacağız ya, dur.
Aynen aynen kanka. İyi koş. Ya Tala bak uzaksın, uğraşma.
Biri şu an sahilde olan kim?
Kanka hadi hadi hadi. Kim o? Minari. Şş, koş Minari.
<laughs> Minari. Baba baba şurada bal kabağı var.
Minari.
Aa, aynen.
Ona dalaşın amına.
Aynen Volkan. Volkan sen nereye gidiyorsun Volkan?
Kanka dalaşma.
Bu da mı merdivenlerden çıktı? Abi ben merdivenlerden çıkarken niye drop giriyor ya?
Hüseyin Bolt oldum amık sayende.
<laughs>
Kaybettim. T N T oldu.
Yapma oğlum, o benim ya. Sal işte. kırk saniye daha koşsak yeniyoruz. Şahin.
<laughs>
Kayra bak oradan oradan vurmaya çalışıyor lan, yazık ama.
Gülmekten oynayamıyorum.
otuz saniye hadi. Şahin koş.
Ya.
Şahin koş.
Kanka fake attım bunlara.
Heh. Helal helal, onu ben de yapıyorum. Merdiven fake'i mi?
Kanka. Hayır kanka şey aralarından geçtim.
Ha o Şahin mi? Ben Volkan sanıyorum.
<laughs> beş, dört, üç, iki, bir.
Ya Volkan ya.
Ya ne oldu lan?
Volkan helal olsun koçum. Helal olsun hacım. Beyler üst kattayım, haberiniz olsun.
Üst katta mısın?
Ha?
Üst kattayım.
Bu kesin böyle diyorsa alt katlıdır. Geçen Talha da yaptı aynısını.
Tamam şimdi aşağı indim beyler.
Sus.
Ne?
Tamam şimdi yukarı çıktı kanka.
Aynen. Balkabağı.
Kaya ya, kaya niye çıktı lan? Kaya çıktı.
Aha buldum birini. Tak tak tak. Hadi bakayım.
Ya şerefsiz ya şerefsiz.
Aşağı indim kanka, şey yukarıdaymış.
Ben oğlum hep yukarıdayım, hiç aşağı inmedim.
Si daha niye aşağı indin diyor. Oğlum o, o adam seni nasıl bulamamış lan?
Yalancı taşakçı.
En kolay yerde saklanmışsın amına.
Oğlum, oyun başından beri oradayım, sadece çekirdek çitliyorum lan.
Zınk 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 za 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 za. Ölmedi lan. Aa aa. Heh buradaymış.
Drrrr.
Adam yanıyor. Talha yanıyorsun.
Yanıyorum amına. <laughs>
Ulan Talha sana öylesine vuracağım derken başka birini buldum.
Ha Kaypuz, Kaypuz.
Öldürdüm kanka, öldürdüm öldürdüm.
Kaypuz.
Lobi kaçtasınız?
Hadi Süper Sonic'in tepesine çıkalım kanka.
Süper Sonic mi?
Hadi şey de yapalım kanka. Mario'nun hani e, şey böcek yiyen bitkiler var ya.
Oyun kutusunda yapalım.
Aa çıktım lan.
Onun içinde yapalım.
Baba baba bana baksanıza. Oğlum neredesiniz lan?
Böcek gelmiş.
Süper Mario'nun oraya gel, ben sana şey söyleyeceğim. Şey doğduğun yerden solda.
Onun ağzında.
Solda şurası. Ha tamam. Evet. Zınk. Zınk. Hop. Hop hop. Hop.
Yes. Geliyorum. Allah! Lan olmadı. Çıktım.
Anladın mı imposter'ı?
Oh yeah baby. What the fuck are you doing in there?
Oh yeah.
Bak.
Şahin sen de aşağıdan bize bak böyle üzgün bir şekilde.
Volkan
Ben sana Samanyolu müziği koyayım. Geliyorum bak bak bak.
Volkan nerede?
üç iki bir.
Aga bak.
Direkt şey yapsam. Ben geçen yaptım da şimdi.
İki saniye say kanka, iki saniye.
Bak. Geliyorum.
Hadi önümüzden bir bok çuvalı düşecek. <laughs>
Oh yes yes yes.
La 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 la.
<laughs> Evet. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Videoyu beğenin lan. Abone de olun.
Hayır, beğenip like atacaklar, beğenip like atacaklar.
Beğenip beğenip like de atacakmışsınız. Yorum ver. Yorum diye bir şey yorum vardı sanırım. Paylaşmak var. Abone. Ondan sonra neyse hadi bay bay.